Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda Mediakraft üyelerinin başka bir yerde göremeyeceğiniz fotoğraflarını derledik. Ben, Fırat, Alper, Melih, Serdar ve Tuğçe'nin çocukluk ve gençlik yıllarında nasıl göründüklerini merak ediyorsanız şaşırmaya ve gülmeye hazırlanın. Melih'le başlıyoruz. 21 yaşındayken çektirdiği bu fotoğrafta onu başında kocaman bir kelebekle görüyorsunuz. Bu da Fırat'ın 20'li yaşlarında çektirdiği Arabi pozu. Böylece saçlı halinde görmüş oluyoruz. Bunun kim olduğunu tahmin ettiniz mi? Bu afacan arkadaş Alper'den başkası değil. Fotoğraf 8 yaşındayken çekilmiş. Bu da benden bir fotoğraf. Henüz 3 veya 4 yaşındayım. Tam hatırlayamasam da galiba bir düğünde çekilmişti. İşte bu da 7 yaşındaki Tamer. O kadar coşkuyla acaba hangi şarkıyı söylüyordu? Buysa 23 Nisan için asker kıyafeti giydirilmiş Serdar. Fotoğraf 1989 yılında Serdar 8 yaşındayken çekilmiş. Sırada Melih'ten başka bir kare var. O berenin biraz tuhaf durduğunu ona kimse söylememiş herhalde. Tamer'i daha önce hiç böyle görmediniz. 21 yaşındayken çektirdiği bu fotoğrafta resmen uçuyor. Bu da 11 yaşındaki Alper'in hayatında çektirdiği ilk güneş gözlüklü fotoğrafı. Yalnız yanaklar gerçekten efsane. Bize ürkütücü bakışlar atan Fırat'la devam ediyoruz. Burada 18 ya da 19 yaşında. Başka yerde göremeyeceğimiz fotoğraflardan biri de bu. Serdar tam bir bakmıyormuşum gibi çek kanka pozu vermiş. Sırada yine benden bir fotoğraf var. Burada yaklaşık 2 yaşındayım. İşte bu da Tuğçe'nin üniversite yıllarında çekilmiş bir fotoğrafı. Zaman ona kesinlikle gayet iyi davranmış. Alper'le devam edelim. 11 yaşından kalan bu karede şimdiki haline göre epey tombul olduğunu görüyoruz. Bu da 22 yaşındaki Fırat. Bu bıyık modeli onu bayağı karizmatik yapmış. Bıyık demişken Melih'in 26 yaşındayken çektirdiği bu fotoğrafı da gösterelim. Aslında hiç de fena durmuyor. Buysa Serdar'ın 1990 yılından kalma bir fotoğrafı. Henüz 9 yaşında. Gerçek bir askeri helikopterin içinde oturuyor. Kafasındaki de pilotun kaskı. Kamp ateşinin başındaki bu genç adam tabii ki Tamer. 24 yaşındayken arkadaşlarıyla gittiği kayak seyahatinde çekilmiş. Melih'in maymun taklidini izleyenleriniz vardır. Lisede çekilmiş bu fotoğrafta da aynı şeyi yapıyor. Ağaca tırmanması taklidi çok daha gerçekçi yapmış. Bu fotoğraf Fırat'ın lise yıllarından. O zamanlar çok sıkı bir metal müzik dinleyicisiymiş. Yine Fırat ve yine bir Arabi pozu. Bu tarz ona gayet yakışıyor aslında. Tamer bu fotoğrafında gözlerini öyle pörtletmiş ki adeta Photoshop'la yapılmış gibi duruyor. Bu da keza genç Tamer. Fotoğrafı 19 yaşındayken bir şenlikte çektirmiş. Sırada benim bir fotoğrafım var. 5-6 yıl önce çektirmiştim. Haberim yokmuş gibi çek akımını ben başlatmış olabilirim. Buysa 2015 yılında çekilen bir kare. Serdar Van Gogh'un otoportresinin yanında duruyor. Bu da Alper. Fotoğraf 12 yaşındayken bir radyo stüdyosunda çekilmiş. Peki bu kim? Tanıyamadıysanız söyleyelim. 13 yaşındaki Serdar. Tamer'le devam edelim. Burası ailesinin evindeki odası. Sırada Melih'in lisedeki sınıfında çekilmiş bir fotoğraf var. O zamanlarda gayet eğlenceli bir insanmış. Bu da 13 yaşındaki Alper'in o zamanki hali. Buysa Fırat'tan eğlenceli bir poz. Saçların peruk olduğunu herhalde anladınız. Alper'in ergenliğiyle devam ediyoruz. Komik ama bir yandan da karizmatik bir poz olmuş. Bu da liseli Melih. Hayatında çekilmiş en kötü fotoğrafı bu olabilir. Sırada Alper'den başka bir fotoğraf var. Okul gezisinde çekilen bu pozda gözlükler bayağı öne çıkmış. Fırat'ın 20 yaşındayken çekilmiş fotoğrafıyla bitiriyoruz. Karizmatik görünmeye çalışmış ama başarılı olduğunu söylemek zor.